Sevgili arkadaşlar, daha önce ifade etmiştim. Kanala abone olup videoları izleyen çok değerli dostlarımıza teşekkür ediyorum. Bununla birlikte katıla basıp üye olan arkadaşlarımız da var ve bu arkadaşlarımızın sayısı artmaya devam ediyor. Buna bağlı olarak bu teveccühü gösteren, kanala değer veren, destek olan arkadaşlarımıza da bir sorumluluk gereği onlara özel içerikler üretmeyi düşündüğümü ifade etmiştim. Bu içerik öyle bir içerik ve bu videoda şunu anlatmaya çalışacağım bu dostlarımıza. İçinde bulunduğumuz süreçte özellikle ben portföyümü nasıl kuruyorum? Bir portföy nasıl oluşturulur? Sürdürülebilir yapıda nasıl yönetilir? Ve mevcut ekonomik, siyasi, politik ve piyasa koşulları içerisinde portföyü sağlıklı bir şekilde nasıl yönetip, değiştirip, dönüştürüp daha verimli hale getirebiliriz? Bunları kendi perspektifimden anlatmaya çalışacağım sizlere. Yani sağlıklı bir yapıda nasıl bir portföy yönetimiyle piyasada stres yaşamadan varlıklarımızı artırabilir ve yolumuza sağlıklı bir yatırımla devam edebiliriz. Bu videonun konusu bu.